Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı müze ve ören yerlerinin ziyaret saatleri 2024 yılı turizm sezonu kapsamında yeniden düzenlendi. Yeni uygulamaya göre gece müzeciliği kapsamında bazı müze ve ören yerleri ziyaretçilerini daha geç saatlere kadar ağırlayacak. Yapılan düzenlemelerle birlikte Efes Ören Yeri 24'e kadar, Aspendos, Patara, Side ve Hierapolis ören yerleri ise 23'e kadar ziyarete açık olacak. Galata Kulesi 23'e kadar, Ayasofya Tarih ve Deneyim Müzesi ile Bodrum Sualtı Arkeoloji Müzesi ise 22'ye kadar ziyaret edilebilecek. Bunun yanı sıra birçok müze ve ören yerinin ziyaret saatleri de 19 ve 20'ye kadar uzatıldı. Bayram dönemine yönelik özel bir düzenleme de getirildi. Normal şartlarda bayramın birinci günü öğlene kadar kapalı olan müze ve ören yerleri, Kurban Bayramı'nın birinci günü de ziyarete açık olacak. Ayrıca bayramın ikinci günü olan pazartesi günü de tüm müze ve ören yerleri ziyaretçilerini ağırlayacak. Bu düzenlemeyle müze ve ören yerlerinin ziyaret saatleri genişletilerek ziyaretçilere daha fazla hizmet sunulması amaçlanıyor.